Merhaba Azra.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kısık sesle konuşuyorum çünkü Muhammed maç izliyor ve kışkırtma yapacağız.
Muhammed'e ona kışkırtma çekiyoruz arkadaşlar. İlk önce e, e, Muhammed demiştik biz işte ablama kışkırtma çekiyoruz falan diye konuşmuştuk. O da öyle sanıyordu.
Aynen.
E, şimdi yani biz de dolaylı olarak kışkırtma yapacağız.
Biz sana sürpriz yapacağız şey.
İlk önce ablam buraya getirecek Muhammed'i şu an aşağıda. Diyecek işte e, sana bir şey bir şey yasakladık diyecek. Onu bulacak, sonra ödül verecek diyecek. En son buraya gelecek.
Hı hı.
E, en sonunda e, başlayacak şeyler. E, İlk baş işte ne olacak? Tespih bulacak. Yani öyle şey olacak. Ödül verdik diyeceğiz.
Bir şeyler bulacak arkadaşlar.
Kekin üzerine bal koyduk. Onun içine de tuz koyduk.
Bir de tuz koyduk.
Yani o yüzden biraz kötü olacak.
Bal eline bulaşacak, tuz da tadını
Hı hı. Ha, hemen Muhammed'i
Evet
kötüleştirecek.
çağıralım.
arkadaşlar.
Ee, abi, abi Muhammed.
Bu arada bir tane yazı hazırladık değil mi?
Hı hı.
Çok.
Hemen gösterelim gerçek.
Sayın Muhammed Enes Bozkurt. Adınıza bir hesap açılmıştır.
Yani bu şekilde
Falan filan yani.
Evet.
uydurma bir telefon numarası ve bir tane şirket yazdık.
Yani bayağı eğlenceli olacak. Hı hı. Evet, şimdi hemen Muhammed'i çağıralım mı?
Ben Muhammed çağırmaya gidiyorum. Telefonu da Azra ve İsmail'e bırakıyorum.
Evet.
Onlar son ayarlamalarını yapsınlar. Ben gidiyorum.
Gidiyorum.
Telefon alın.
Heh. Ha, şimdi.
Kapatın videoyu,
Ben de
Ha.
ben geldiğimde tekrar.
Tamam. Bu arada osuruk sesi de göstereceğiz.
dur, osuruk sesini göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi.
Osuruk sesi de olacak şimdi.
Aa!
Dur şöyle ters çevirelim.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Yani osuruk sesi olacak işte. Ablam Muhammed hala çağırmaya gidiyor. Hemen biz de hazırlanalım.
Arkadaşlar biz nereye sakladığımızı göstereyim.
Evet. E, şey hani neresi, bir tanesi şuraya ama hayır, tespih diyorum şey kalem.
Bir tanesi şurada. Çok kolay yerlere saklıyorum.
Kalem sakladık yani kolay yerlere sakladık yani.
Hı hı.
Yani videonun amacı bu değil zaten. Öylesine.
Evet arkadaşlar. Burada bir yerde de vardı ama ben unuttum yani.
Ha, ablam sakladı. Ablam yani böyle bir şey yapalım dedi.
Evet, biz saklamadığımız için bilemiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Hı. Yani inşallah e, Muhammed kanar tuzağımıza.
İnşallah.
İnşallah. Tamam.
Bir de burada vardı galiba.
Hemen e, Muhammed gelmesini bekliyoruz hala. Niye gelmedi hala? beş dakika oldu.
Bilmiyoruz. Merhaba abi.
Merhaba abla.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün ablam bize bir şeyler saklamış. Onu bulacağız ve e, ödül varmış.
Hı hı.
Öyle diyorlar.
Evet, <laughs> evet diyorlar.
Yani Muhammed biz daha yeni öğrendik.
Evet.
Şey işte hemen ilk başta buradan başlayacağız. Sonra e, mutfağa, en sonunda odaya geçeceğiz.
Hı hı.
Çok zor yerlere saklamadım.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Evet, hadi bakalım ilk kim bulacak?
Şimdi bu. <laughs> Ya Muhammed hemen bulmuş
<laughs> Muhammed.
Ya nasıl kaç mutfak mı?
zaten. Başka da var mı?
Mutfağa geçiyoruz hemen.
Mutfak.
<laughs>
Çok hızlı buldu Muhammed ya.
Biz geçiyoruz.
Şimdi ben içeriye, siz gözünüzü kapatacaksınız. İçeriye bir şey daha saklayacağım, tamam mı?
Tamam, içeriye bir şey daha
Tamam.
Siz mutfağa girin.
saklayacağız. Mutfağa. Biz mutfağa geçeceğiz.
Hadi gel.
Hatta şu şey, şu şeyin arkasına geçin ki hiçbirinizin görmediğinden emin olayım.
Gül. Kapıyı kapatalım zaten ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Abla.
Sakladım, hadi bulun. Muhammed'in gözleri çok keskin.
Arkadaşlar.
Şimdi bizim odaya gidiyoruz.
Başka var mı?
Ben vallahi
Koşun koş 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 koş.
Koş.
O ne? Allah Allah. Muhammed, Muhammed, Muhammed. O ne? Muhammed bir şey yazıyor. Gel, otur. Otur şuraya.
Hayır.
Otur otur. Ne yazıyor?
Hayır.
Az önce kapalıydı.
Evet, bir şey yazıyor burada. Oku.
Hayır.
Oku. Oku. Oku oku.
Yok gerçekten bunu şaka olsun biriniz yakalansın diye yapmıştık
Oku.
Evet.
ama bunu kim <laughs> yazdı?
Bu ne?
Bilmiyorum.
Hayır.
Ya bu ne?
Bu
Oku
Hayır bunu
arada Muhammed.
oku.
Tamam. Hayır.
telefon numarası vermiş sana.
Oha.
Bak şirket ismi var.
Bu ne Muhammed, sen ne yaptın? Annen baban özür ne yaptın? Aa! Sus. Sıçıyor.
<laughs>
Peçete getirmemi ister misin?
Özür dilerim. Muhammed biraz <laughs> kötü oldu. Aa, çok iyi oldu. <laughs> Biraz <laughs> okudun mu ne yazdığını? Ne yazdığını okudun mu?
Ama gerçekten o yazıyı biz yazmadık.
Evet.
Onu söyleyeyim. Evet bunları biz planlamıştık ama yazıyı biz
Ama o yazıyı biz
Orada ne yazıyor var?
yazmadık.
yazmadık.
Okudun mu sen?
Okudum.
Ne yazıyor?
Sen ailenden gizli hesap mı açtın Muhammed? Yani ayıp bu.
Senin üzerine dur
Muhammed daha Muhammed bak birinci olayım.
Senin üzerine bir hesap açmış.
Muhammed'e Muhammed'e bunu açıklayalım yani. Ee, ne yazmış?
Muhammed tamam Muhammed bak ama ama bu arada önceki oynadığımız oyun şey değil de onun ödülü de varmış.
Beraber tartışalım.
Halam, ablam söyledi yazıyor.
Hı hı.
<laughs>
Ödül de orada saklı bu arada.
Tamam gel gel hadi tamam ödül hayır ödül de bu.
Ama annen ve babanın özür dilemen lazım.
Ha, hayır ama dur videoyu kapatalım, Muhammed ödülü alsın şu an.
Bunu söyle, onların haberi olsun.
Evet şu an biz yerimize bir geçelim.
Evet.
Arkadaşlar Muhammed asılıyor.
Arkadaşlar Muhammed ne yaptı? Muhammed'in gerçek yüzü.
Hayır arkadaşlar şaka bir yana şu an bunu tartışmamız lazım.
Evet.
Bu
Bunu
<laughs> Tamam arkadaşlar.
ciddi bir konu.
ciddi bir konu.
Bu bizim bu bizim ayarladığımız bir şey
Aha.
Muhammed çok yaşa.
olmadığı için bu cezanın da bir parçası değil bu arada arkadaşlar. Şu an Muhammed ciddiyetini
Arkadaş.
Evet.
bilemeyebilir.
Arkadaşlar şimdi ödül Muhammed ödülünü e, gösterelim size. Hadi ha.
Ee,
Bu ne lan?
Mükemmel. Ye şunu.
Hayır yemeyeceğim.
Arkadaşlar video bu
Yemek.
bal, ballı turta yap hazırladık biz
kadardı.
Ha, ben
Ve
Muhammed.
istemeyeceğim.
ha evet tamam hadi ye.
Ama bak gerçekten tadı
Ye.
Muhammed lütfen.
güzel oldu.
Hı.
Güzel mi?
Yemeyeceğim ben, sen ye.
<laughs> Ama arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya gelin veda edin.
Ama bu konuyu konuşacağız.